Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, her saniye bir can fazlalaştırma oynuyoruz. Yani benim her saniyede bir canım fazlalanıyor. Fazlalaşıyor yani. Böyle bir oyun. Mesela ben eksi bir. Bir canım gitti. Öldüm mü? Ölmüş olamam. Klimbe gidiyorum. Öldüm. Hı, öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımı inşallah sıkıcı bulmuyorsunuzdur. Çünkü artık öyle düşünüyorsunuz diye baş düşünmeye başladım ama İnşallah bu videom izlenir yani. İnşallah izlenir videom. Zaten videolarım bu ara çok izleniyor. Var mı lan bana yan bakan? Şu tünelden geçeyim ha. Yok geçmeyeceğim. Şuradan geçeyim. Şu kuleye tırmanacağım. O yüz istiyor. O arkadaşlar bayağı bir kademe var. İki canım. Beş canım var arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok kısa bir aradan sonra yine geldik. Eksi yirmi beş iyi.
Eksi yüz elli. O ne ya? İleride bir şey var. Ha galiba o kulede, kule, kuleye tırmandıktan sonra ya da bu climb diye bir tırmanıştan sonra oraya varacağız galiba, bilmiyorum. Ben salacağım kendimi. Oh my god. Arkadaşlar bu oyunda pek sarmadı ya. Tamam. Dur şuradan atlayacağım. Çünkü ben çok ölmek istemiyorum. Aa buradaymış okey. On. Ne? Nasıl öldüm? Ana. Buradan başlayacağım. Bridge. Bridge. Oo ayağım yanıyor. Ne? Aa bu boğuyormuş. Oh my god. Bu. Bu. Artı beş, kırk, elli. Durmam lazım arkadaşlar, yoksa öleceğim. Ya bu Squid Game oyunu değil ki. Herkes delirmiş ya. Adamın üstüne atlasam ne olur acaba? Ben iki yüzün üstünden mi girdim acaba ya? iki yüzün üzerinden girdim arkadaşlar yanlışlıkla. O yüzden ben direkt atlıyorum. Uh. Öldüm. Öldüm öldüm. Al sana bomba. Şu tırmanma yerinden şey yapacağım arkadaşlar.
Buradan öyle çok canımın gideceğini sanmıyorum. Ne ya? Oha. Bir de geri dönüşte de can veriyorsun. Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. Dönüşte de can veriyorsun. Resetleyeyim daha iyi. Çok seviyoruz. Çok çok çok. Yeter yeter çok çok çok. Taktik buldum. Uh, al sana taktik. Evet arkadaşlar, çok güzel bir taktik. Şimdi o şeyden atlayacağım. Atlıyorum. Bismillah. Oy. Vardı ama biraz daha canımın olması lazım. Neyse ben bu buralardan geçeceğim. Oy arkadaşlar, bu direkt yalnız git götürdü. Evet, şimdi nereye girsek? Ben yine hole gireceğim. Bismillah. Allah. Canlar gidiyor. Ama o beş yüz çok kötü. Dur şu kuleye tırmanacağım. Allah'tan bu kule az yani. Bu kuleye herkes çıkar. Arkadaşlar oyunu sevdiyseniz e, al, yani e, o, o şeyinin dış açıklamada oyunun linkini bırakabilirim. iki yüz elli elli tane daha beklememiz lazım. elli tane tane tane. <clears throat> Hadi öldüm. Öldüm. Oo, ölmemişim. Oy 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 oy. La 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 la. Allah. Allah belanı.
Köprüden geç. Evet, şu köprüden geçeceğim. Çok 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 çok. Bim. Bim. Öldüm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.